Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Barcelona'dan gelen sürpriz teklif, Galatasaray camiasını heyecanlandırdı. Katalan devi, İngiltere Championship ekibi Norwich City'de forma giyen Gabriel Sara için dudak uçuklatan bir teklif hazırlığında. Ancak bu transferde Galatasaray'ı ilgilendiren asıl konu, Brezilyalı oyuncunun geçmişteki transfer detaylarında gizli. Gabriel Sara, Sao Paulo formasıyla gösterdiği performansın ardından Avrupa kapılarını aralamış ve 2022 yılında Norwich'e transfer olmuştu. Bu geçiş, sadece Brezilya kulübü için değil, Türkiye'den Galatasaray için de dikkat çeken bir gelir kapısına dönüşebilir. Çünkü Galatasaray, Sara'nın genç yaşlarda gerçekleştirdiği Brezilya'daki gelişim sürecinde, oyuncunun haklarının küçük bir kısmını elinde bulunduruyordu. İddialara göre Barcelona, Gabriel Sara için 25 milyon euroya yakın bir teklif sunmaya hazırlanıyor. Bu rakam, Norwich'in beklentilerini karşılamakla kalmayacak, aynı zamanda Galatasaray'ın da kasasını ciddi anlamda doldurabilecek. Sara'nın haklarının %10 ila %15'lik kısmı hala Galatasaray'a ait ve bu da potansiyel bir satışta milyonlarca euro anlamına geliyor. Galatasaray yönetimi, bu gelişmeleri büyük bir dikkatle izliyor. Sarı Kırmızılı kulüp, FIFA nezdinde kayıtlı olan yetiştirme bedeli ve sonraki satıştan pay hakkı üzerinden Sara'nın transferinden yaklaşık 2,5 ila 3,5 milyon euro arasında bir gelir elde edebilir. Bu gelir, kulübün finansal fair play dengesi açısından da hayati önemde. Bir yandan sezonun kritik dönemine giren Galatasaray, hem Süper Lig hem de Avrupa'daki hedeflerine odaklanırken, bu tür beklenmedik gelirler kulüp yönetimi için adeta can suyu niteliğinde. Özellikle stadyum geliri dışında kaynak yaratmakta zorlanan kulüpler için oyuncu haklarından gelen bu tür kazançlar büyük önem taşıyor. Gabriel Sara'nın Barcelona gibi dev bir kulübe transfer olması, oyuncunun kariyerinde sıçrama etkisi yaratacağı gibi, Galatasaray'ın altyapı stratejilerine de ışık tutacak nitelikte. Kulüp, yıllar önce yaptığı bu yatırımın meyvesini şimdi topluyor. Bu durum, sadece maddi değil, aynı zamanda stratejik bir başarı örneği olarak da görülüyor. Oyuncunun kariyer basamaklarında yukarıya çıkmasıyla birlikte, Galatasaray'ın uluslararası transfer pastasındaki etkinliği bir kez daha gündeme geliyor. Sara'nın Barcelona'ya gitmesi halinde, Galatasaray hem kasasına para koyacak hem de prestij kazanacak. Brezilya'da yapılan o küçük yatırım, Avrupa devlerinin radarına takılan bir yıldızla birlikte yeniden değer kazanıyor. Kulislerde konuşulanlara göre, Barcelona'nın teknik direktörü Xavi, Sara'nın oyun görüşü ve merkez orta sahadaki çok yönlülüğünden oldukça etkilenmiş durumda.
Özellikle Pedri ve Gavi gibi oyuncularla birlikte kullanılabilecek bir dinamo arayan Katalan ekibi için Sara ideal bir parça olabilir. Galatasaraylı yöneticiler ise bu süreci soğukkanlılıkla takip ediyor. Hedef, yalnızca bu transferden kar elde etmek değil, aynı zamanda bu örneği bir model haline getirerek, gelecekte benzer hamlelerle sürdürülebilir gelir yaratmak. Norwich City'nin ise Sara'yı bırakmaya çok da istekli olmadığı belirtiliyor. Ancak oyuncunun kariyerinde dev bir sıçrama yapma fırsatı doğunca, İngiliz kulübünün direnci kırılabilir. Bu da Galatasaray'ın lehine gelişen bir başka senaryo. Sara'nın performansı, bu sezon İngiltere'de büyük övgü topladı. Orta sahada hem savunma hem de hücum yönünde etkili oyunuyla birçok skotun dikkatini çeken oyuncu, Barcelona dışında başka kulüplerin de listesine girdi. Bu da transfer ihtimalini artırıyor. Galatasaray camiası, bu gelişmeleri umutla takip ediyor. Taraftarlar için de bu tür haberler, kulübün uzun vadeli vizyonuna dair umut verici işaretler taşıyor. Özellikle genç oyuncu gelişimine yapılan yatırımların karşılık bulması, kulübün geleceğini şekillendirmede kilit rol oynuyor. Sarı Kırmızılı kulüp, geçmişte birçok önemli yıldızın gelişiminde rol oynamıştı. Gabriel Sara'nın olası transferi, bu zincirin yeni bir halkası olabilir. Hem maddi hem manevi getirisi yüksek olacak bu gelişme, yönetimin önünü açabilecek bir koz niteliğinde. Sonuç olarak, Barcelona'nın Gabriel Sara için yapacağı teklif, sadece bir oyuncu transferinden ibaret değil. Bu hamle, Galatasaray'ın yıllar önce attığı stratejik bir adımın bugün nasıl büyük bir kazanca dönüşebileceğini gösteriyor. Beklenen teklifin resmiyet kazanması halinde, Galatasaray hem kasasını dolduracak hem de dünya futbol piyasasında adından bir kez daha söz ettirecek. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Barcelona'nın Gabriel Sara için hazırladığı teklifin yankıları sadece İspanya ve İngiltere'de değil, İstanbul'da da hissediliyor. Galatasaray yönetimi, bu olası transferin her detayını titizlikle incelemeye başladı. Çünkü bu süreç, kulüp için yalnızca bir ekonomik kazanç değil, aynı zamanda bir strateji zaferi anlamına geliyor. Brezilyalı oyuncunun kariyer basamaklarını birer birer çıkışı, Galatasaray'ın genç yeteneklere yaptığı erken yatırımların ne kadar isabetli olduğunu gösteriyor. Sara, henüz Avrupa'ya adım atmadan önce bile potansiyel vadeden bir isimdi ve Sarı Kırmızılılar, bu potansiyeli zamanında görüp adım atmıştı. Norwich'e transfer olurken yapılan sözleşmede yer alan sonraki satıştan pay maddesi, bugün Galatasaray'ın lehine dönen bir hamleye dönüşüyor. Futbol dünyasında bu tür maddeler çoğu zaman göz ardı edilse de, Sara örneği bunun ne kadar kritik olduğunu gözler önüne seriyor.
Barcelona'nın ilgisi, Sara'nın istikrarına ve oyun zekasına duyulan güvenin bir göstergesi. Takımın orta sahasında daha yaratıcı ve aynı zamanda dayanıklı bir profil arayışı, Brezilyalı oyuncuyu ideal bir hedef haline getirdi. Bu gelişme ise Galatasaray için altın değerinde bir fırsat. Bir futbolcunun yalnızca performansı değil, aynı zamanda kariyer yönetimi de bu işin önemli bir parçası. Sara'nın menajerlik ekibi ve kulüpler arası iletişim, sürecin şeffaf ve profesyonel bir şekilde ilerlemesini sağlıyor. Bu da Galatasaray'ın bu işten maksimum faydayı elde etme şansını artırıyor. Transfer dünyasında doğru zamanda, doğru yerde olmak her şeydir. Galatasaray'ın bu transferden kazançlı çıkması, zamanında yapılan bir gözlemin, sabırla beklenen bir fırsatla buluşmasının sonucu. Bu örnek, kulüplerin genç yetenekleri keşfetme ve takip etme süreçlerinde ne kadar stratejik olmaları gerektiğini de ortaya koyuyor. Sara transferinin hayata geçmesi, Galatasaray'a sadece maddi bir katkı sağlamayacak. Aynı zamanda kulübün Avrupa futbolunda bir marka olduğunu, genç oyuncular için bir geçiş noktası olabileceğini gösterecek. Bu da kulübün prestijini ve gelecekte yapacağı işbirliklerini doğrudan etkileyecek. Başkanlık ve yönetim kurulunun bu gelişmeye yaklaşımı da taraftarlarca yakından takip ediliyor. Sportif başarı kadar, finansal istikrarın da önemli olduğu günümüzde, Sara transferi gibi hamleler, kulübün geleceğe daha sağlam adımlarla ilerlemesine olanak tanıyor. Bu süreç, Türkiye'deki diğer kulüpler için de bir ders niteliği taşıyor. Altyapıya ve genç oyunculara yatırım yapmanın, sadece saha içi performansla değil, transfer ekonomisiyle de büyük getiriler sağlayabileceği bir kez daha ispatlanmış oluyor. Eğer Barcelona, Gabriel Sara'yı renklerine bağlarsa, Galatasaray sadece izleyen değil, kazanan taraf olacak. Bu transfer, futbolun sadece topun sahada döndüğü değil, aynı zamanda kulislerdeki hesapların da büyük önem taşıdığı bir oyun olduğunu bir kez daha gösteriyor. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.